Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün çok kolay yapılan tığ örgülü ele yapılan yelek modelini göstermek istiyorum sizlere. Nasıl olduğunu, nasıl durduğunu görmeniz istediğim için aynı yelek başlangıcı gibi başlayarak nasıl durduğunu görmenizi istedim. Çok fazla bu şekilde örnek paylaştığım zaman sayı soranlar oluyor. Bunun için şu şekilde ölçü vermek istiyorum. Ön parçası için başladığım yeleğin ön parçası için başladığım parça 25 santim geliyor. Bu arada ben bunun devamı şu anda öremeyeceğim, örmeyi düşünmüyorum, vaktim yok. O yüzden sizlere nasıl yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. 36-38 beden için Alize Angora Gold ip ile başlamayı düşünüyorsanız 3 numaralı tığ ile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 model ve ön lastiğini başlarsanız burası tam 36-38 beden için rahat olacaktır. Şunu belirteyim, kullandığınız ip kalınlaştıkça başladığınız yeleğin parçası büyüyecektir veya çok sık örerseniz küçülecektir. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Dediğim gibi benim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 model ve ön lastik parçası 25 santim olarak geliyor. Arka parçasını ise 15 model olarak başlayabilirsiniz. 38-40 beden için başlamayı düşünüyorsanız 7 model yerine 8 model olarak ön parçalarını başlayabilirsiniz. Arka parçasını ise 17 model olarak başlayabilirsiniz. Bu şekilde beden ölçüsünü büyüterek istediğiniz bedene kadar getirebilirsiniz. Dediğim gibi bunun devamını örmeyi düşünmüyorum ama sizlere fikir vermesi amaçlı da aynı yelek başlangıcı gibi başladım. Şu şekilde ön lastik için zincir çekerek trabzan yaparak önce lastik kısmını ayarladım. Bunun için 10 tane trabzanımı örgümü çevirerek devam ettim. Şu şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 tane sıra yaptıktan sonra bu ölçüler tam olarak denk geldi. Her model için şu şekilde 3 sıra trabzana ihtiyacımız var. Artırırken de bunu 3 sıra trabzan artırarak büyütmeniz gerekiyor. Şu şekilde 1, 2, 3 sıra trabzanımı, hatta dördüncüye de bir tane trabzan koydum. Ön lastik için kullandım. Diğerlerini modelimi uygulayarak devam ettim. Şimdi bu kısmı sanırım size yardımcı olacaktır. Örgüye yeni başlayanlara fikir verecektir. Ben hemen modelimin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Dilerseniz bunu zincir üzerine de başlayabilirsiniz. Ya da aynı lastik kısmında olduğu gibi 3-4 sıra bu şekilde trabzan ördükten sonra da başlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Öncelikle ben Örgüme zincir çekerek başlıyorum. Zincir üzerine anlatımını yapmayı düşünüyorum. Bir tane zincirin gerisine batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yaparak başlangıç noktasını belirtmiş oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere tam 3 adet üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum ve tekrar üçlü trabzan şeklinde örüyorum. Tığ örgülerde çok sıkı sıkıya örmenizi tavsiye etmem. Örgünüz taş gibi olacaktır. Hafif gevşek bırakarak normal bir gevşeklikte örmenizi tavsiye ederim. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire batıyorum ve buraya aynı şekilde üçlü trabzan yapıyorum. Aynı deliğin içerisine 3 adet üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar arada 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar 3 adet üçlü trabzan yapıyorum. Yelek için başlanılan modellerde genellikle izleyicilerim sayı vermemi istiyorlar. Sayı verdiğim zaman da ölçüler tam denk gelmeyebiliyor. Çünkü benim elimin sıkılığıyla sizinki bir değil. Kullandığınız ip kalınlığı, tığ kalınlığı, şiş kalınlığı ölçüyü tamamen değiştirir. Bu yüzden şu anda sizlere yardımcı olmak amacı ile aynı yelek başlangıcı büyüklüğünde başladım. Hem yardımcı olur hem fikir verir diye. Bakın bu şekilde ilk sıramızı hazırlamamız gerekiyor. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire batıyorum. Bu tür zincire batma konularında eğer örgünüz toparlayacak olursa 1-2 zincir ileriye batın. Çünkü zinciri çektiğiniz sıkılık, gevşeklik bu konuda önemli. Tekrar arada 3 tane zincir çekiyorum. Ve buraya 3 tane trabzan yapıyorum.
İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Bu kısmı yeleğin ön parçası için hazırladığımız zaman şu kısmı göstereyim. Son trabzanlı bölümümüzü hazırlıyoruz. Zincir çekiyoruz ve ön lastiğe devam ediyoruz. Bunun için 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Ön lastiğe geçişi bu şekilde sağlıyoruz. Devamında trabzan yaparak ön lastik hazırlıyoruz. Devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Burası trabzan olarak devam edecek. Sonrasında 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çekiyorum. Hemen ilk deliğime batıyorum. Bu şekilde bir tane yuva oluşturuyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Trabzanların arasındaki boşluğa giriyorum. Buraya 1 başını doluyorum. 2 başını doluyorum. 3 başını doluyorum. 4 başını doluyorum. 5 başını doluyorum. 6 başını doluyorum. 7 başını doluyorum. Tam 8 defa çekerek bir dolgu yaptım. Şu şekilde ipimi elimle tutuyorum. İlmeklerimin hepsini bir kere de kapatıyorum. Bu elimle tuttuğum ilmeğimin içerisine giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimle diğer ilmeğimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İki trabzanın arasındaki boşluğa giriyorum. Buraya sık iğne örer gibi trabzanımı kapatıyorum. Sonrasında tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Boşluğa giriyorum. İki trabzanımın arasındaki deliğe yeni ilmeklerimi yapmaya başlıyorum. Buraya dolgu yapıyorum. 2 başını doluyorum. 3 başını doluyorum. 4 başını doluyorum. 5 başını doluyorum. 6 başını doluyorum. 7 başını doluyorum. Tam 8 tane. İpimi şu şekilde elimle tutuyorum ve ilmeklerimin içerisinden geçirerek hepsini kapatıyorum. Elimle tuttuğum noktaya girerek buradan yeni bir ilmek alıyorum. Kalan iki ilmeğimi bir defada kapatıyorum. Bu şekilde dolgumuzun tam birleşim yeri daha muntazam oluyor. 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki ara boşluğuna batıyorum. Sık iğne örer gibi kapatıyorum. Ben 8 tane çekerek yaptım dolgularımı. Daha dolgun, iri ve gösterişli oldu. Dilerseniz bunu 5 veya 6 tane de çekebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. 4 zincir çekiyorum.
Trabzanlarımın arasına 8 defa da çektiğim dolgumu yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane buraya zincir çekiyorum. Hemen şu boşluğa giriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane dolgu zincir çekiyorum. Şu başlangıç noktasına batıyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Burada dolgumun hemen tepesine şu şekilde batıyorum ve buraya 1, 2, 3 defa da kapattım. Trabzanımı yapıyorum. Tekrar aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. Dolgumun tepe kısmına tam 3 tane trabzanımı yapıyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa giriyorum. 3 adet daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimi tekrarlamış oluyorum. İlk başlangıcını zincir üzerine yapmıştık. Bundan sonraki trabzanlarımızı dolgularımızın üzerine yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki dolgumun tepe kısmına giriyorum. Bunu 3 defa da kapatıyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. 3 tane trabzanımı tamamlayınca 3 adet zincir çekiyorum. Ve aynı yere tekrar batarak 3 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde ikinci modelimi uygulayarak geldim. 1, 2, 3 tane buraya zincir çekiyorum. Şu başlangıçtaki yuvaya batıyorum. Burası normalde ön lastik olacağı için şu şekilde yapıyoruz. Burası bitiş yeri değil çünkü. Ön lastik için 3 tane zincirimizi yaptıktan sonra şu yuvanın içerisine giriyorum. Buraya trabzan yapmam lazım.
Bakın bu ön lastik kısmı bu şekilde devam ederek gidecek. Aynı bu şekilde ön lastik olarak burayı düşünün. 3 tane zincir çekiyorum. Burası çeviriyorum. Normalde trabzan olarak devam edecek. 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çekiyorum. İlk deliğe batıyorum. Bunu sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. 2 trabzanın ortasına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane her defasında aralarda başını dolayarak ilmek çıkartıyorum. İpi elimle tutuyorum. Dolgumun içerisinden geçirerek kapatıyorum. Elimle tuttuğum ilmeğin içerisinden yeni bir ilmek alarak kalan iki ilmeğimi bir defada kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Bu şekilde devam ederek örgümüzü tamamlıyoruz.